Facebook, Instagram ve YouTube takipçilerim, herkese merhabalar. Beğeni atıp likelamayı unutmayınız. Değerli bir abimiz bize evinde sürekli klima arızası ve e, elektrikli ev aletleri arızasını yaşadığıyla alakalı sıkıntısını bildirmesiyle sizlerleyim. Görmüş olduğunuz üzere e, Klemens'ten nötr geçirmiyor. Üzerine izolasyon üzerine sıkıldığı için ve daha önce birkaç tane elektrikçi çağrılıp elektrikçi kaçak akım rölesini değiştirmiş. Kimisi, kimisi bu hattan bu hata hat çekmiş. Arızayı giderdiğini kısa yoldan düşünerek böyle bir işlem yapmış. Arkadaşlar, bizim için önemli olan müşteri memnuniyetidir. Görmüş olduğunuz üzere arızamızı tespitini yapıp düzeltmesini yaptık. Sizlere şunu önemli söylemek istiyorum. Yetenek doğuştandır, ustalık zaman alır. Elektrik tesisat ve pano montörü teknisyeni Şaban Yaldız.